Şimdi bir kısım arkadaşlar gayet tabii tecrübeli arkadaşlardır. Bizi tanıyan, bilen arkadaşlardır. Onlar, onlar da bir takım e, tekamül kendi mevzularında, kendi mevzularında derinleşmeleri, bir eser ortaya koymaları için anlatıyorum. Geri kalanı için de şundan dolayı anlatıyorum. Gayet tabii herkes eser verecek değil. Hayatın bin bir türü var. Herkes bir yerlerde bir iş yapıyor. Onlara da yansıyacak olan hadisedir. Bu yansıma hadisesinde de en azından bu tip şeylere kulakları duymuş olsun. Anlamasa bile, yani şey anlamda anlamadı diyorum. Hiçbir şey anlamamak mümkün değil. Hiç olmazsa mesela e, saçma sapan konuştu diyeceksin ama neden saçma sapan konuştuğunu anlatamayacaksın. Misal söylüyorum. Şimdi veyahut bilmediğin şeyler, bir bak ne dediğimi anlatamıyorsun ama kendinde bilmediğin şeyler söylendiğini fark etmiş oluyorsun. Böyle bir faydası var. Dolayısıyla bir kulak dolgunluğu için ve kuru sıkı böyle politik şeylerden, atıp tutmalardan uzak bir yerde, tabii onlara da değineceğiz. Ee, onlara da değineceğiz. Ee, böyle bir yol seçtim. Bilmiyorum nasıl bulursunuz.